Hapşırık. Neden hapşırığa hapşırık diyoruz düşünüyorum. Birisi hapşı diye hapşırmış, bir başkası da buna hapşırık diyelim mi demiş. Bazısı hapşı, bazısı ahı, bazısı da hapşı diye hapşırırlar. O eski zamanlarda hapşıran adam hapşı diye hapşırsaydı hapşırığın adı yapşırık mı olacaktı? Hem sadece kuru hapşıranlar yok ki sulu hapşıranlar da var. Bir gün camide teravih namazına durmuştum. Arkamda bir dayı abdest alırken ensemi yıkamadığımı düşünmüş olacak ki hapşırıkla yeni bir vah hep şurupla ensemde ıslanmadık yer bırakmadı. Hepsi! Filoloji okuyanlara Allah kolaylık versin. Gerçekten zor iş. Hepsi!